Dün gece Johan Cruyff Arena'da yazılan tarih bir futbol maçının çok ötesindeydi. Bu Avrupa futbol haritasının yeni bir aslanın kükremesiyle yeniden çizilmesiydi. Tam 6 büyük Avrupa ülkesi. İngiltere'si, Almanya'sı, Hollanda'sı, İtalya'sı, İspanya'sı ve Fransa. Hepsi bu zaferi konuştu. Hepsi bir gerçeği kabul etti. Galatasaray Elitler Ligi'nde kalıcı olmak için geldi. Yani biz yeni gelmedik, yine ve yeniden geldik. Siz abone olurken biz de bu 6 ülkenin manşetlerini tek tek inceleyeceğiz. Bakın bakalım. Aslan Analiz için hangi manşetler ve hangi taktiksel detaylar öne çıkarılmış? Hazırsanız başlıyoruz. Ortak görüş. İlk 45 dakikanın taktiksel bir savaş, bir denge oyunu gibi olduğuydu. Ancak Okan Buruk'un taktik okuması ve ikinci yarıdaki pres ayarı Hollanda futbolunun kalesini yerle bir etti. Maçın kırılma anı 59. dakika. O kafa vuruşu sadece bir gol değil, Ajax'ın direncinin kırıldığı anın ilanıydı. Ardından gelen iki penaltı. İkisi de acımasız ve kusursuz. 3 gol, üçü de Osimhen. Osimhen bu hat-trick'le sadece maçı bitirmedi. Aynı zamanda altın ayakkabı yarışında zirveye oturdu. Artık o potansiyel değil, Avrupa'nın en formda gol kralı. Bu performansın yankılarını görmek için Hollanda ile başlayalım. Çünkü en büyük acıyı onlar yaşadı. Onlar için bu bir yenilgi değil, bir utanç belgesi. Ajax'ın efsanevi geçmişi düşünüldüğünde manşetler adeta ağıt yakıyor. RTL çok net. Osimhen Ajax'a Şampiyonlar Ligi'nde bir kez daha kabus yaşattı. Voetbalzone ise daha acımasız. Victor Osimhen mükemmel bir hat-trick'le Ajax'ı yerle bir etti. Hollanda, Ajax'ın bitmek bilmeyen krize sürüklendiğini, taktiksel olarak Galatasaray'ın pres makinesine karşı çaresiz kaldığını yazıyor. Şimdi komşusu Almanya'ya geçelim. Alman basını ise krizi değil, Galatasaray'ın disiplinini ve verimliliğini övüyor. Şaşırdınız mı? Hayır, Kicker analizi çok önemli. Galatasaray'ın bu zaferle eleme aşamasına doğru büyük bir adım attığını söylüyor. Onlar için bu galibiyet 2012-13 sezonundaki tarihi serinin yakalanması demek. Almanlar futbolun duygusallığından çok Galatasaray'ın taktiksel olarak ne kadar doğru işler yaptığına odaklanmış durumda. İngiltere Premier Lig'in merkezi. Onlar için futbol marka değeri ve elitlik demektir. Osimhen İngiliz basınının radarında. The Guardian, Osimhen'in hat-trick'le sadece maçı kazanmakla kalmayıp çoklu rekorlar kırdığını ve elit statüsünü pekiştirdiğini vurguluyor. BBC de Galatasaray'ın artık ciddi bir Avrupa tehdidi olduğunu kabul ediyor. İngiliz basını bu performansın Osimhen'in transfer piyasasındaki değerini nasıl katladığının da altını çiziyor. Fransa'ya L'Equipe'in taktiksel gözlüğünden bakalım. Onlar için kilit kelime domine etmek.
L'Equipe maçı maskeli forvetin Johan Cruyff Arena'yı susturduğu bir dominasyon olarak tanımlıyor. Fransız gazeteciler Galatasaray'ın topa sahip olma oranından çok bu sahipliği Ajax savunmasını parçalamak için nasıl kullandığını analiz etmiş. Saha hakimiyeti baştan sona Aslan'daydı. İspanya'da futbol ihtişam ve unvan demektir. Osimhen, Real Madrid ve Barcelona'nın yer aldığı manşetlere girdi. Marca ve AS Osimhen'e İstanbul'un topu unvanını layık gördü. İspanyol basını bu zaferle Galatasaray'ın artık son 16 turu trenine bindiğini ve grupta kontrolü tamamen ele aldığını yazıyor. Onlar için bu sıradan bir sürpriz değil, bir güç gösterisiydi. Son olarak Serie A'nın kalbi İtalya'ya gidelim. Eski yıldızlarını izlemek onlara hem gurur hem de biraz pişmanlık yaşatıyor olmalı. Ne dersiniz? İtalyan basını özellikle Osimhen'in Serie A sonrası gelişimini mercek altına aldı. Tuttosport bu hat-trick'le Galatasaray'ın son 16 turuna kalmaya çok yaklaştığını belirtirken Osimhen'in kendi kalitesini uluslararası alanda kanıtladığının altını çiziyor. Sevgili Aslan Analiz izleyicileri, 6 büyük ligin basını, hepsinin ortak mesajı ne? Tek bir mesaj var. Galatasaray ciddiye alınmalı. Bu zafer bireysel parlama kadar Okan Buruk'un taktiksel başarısıdır. Hollanda'nın kaosu ve Almanya'nın disiplin yorumu bize şunu gösterdi. Galatasaray doğru presle rakip ne olursa olsun dengesini bozabiliyor. Dün gece Ajax'a atılan 3 gol sadece 3 puan getirmedi. Avrupa'nın devlerinin diline dolanan yeni bir imaj getirdi. Bu performansla gruptan çıkma hedefi hayaldi, gerçek oldu. Bir sonraki tarihi zaferde görüşmek üzere, hoşça kalın.